Vallahi billahi bizler şu anda namazı bir angarya olarak görüyoruz. Ha, namaz kılanlar için söylüyorum. Yani namaz vakti geliyor. Yani değil takvasından hemen kılayım. Takvadan değil, dolayı değil. Kılayım boynumdan edeyim. Kılayım bu yükü boynumdan edeyim diye adam gidiyor. Böyle namaz mı olur kardeş? Diyor ahirette diyor bazılarının namazları bir paçavra gibi diyor yüzlerine atılır. Paçavra gibi diyor yüzlerine atılır. Halbuki Allahu Ekber diyoruz, el kaldırıyoruz ya. Allahu Ekber dediğimiz anda, yani Allah dediğimiz anda kardeşler, Ya Rabbi işte dünya ve dünyanın içindeki her ne var ise elimizin tersiyle arkamıza attık. Tamam. Senin huzurundayız. Bitti. Sadece sen varsın demek gerekiyor işte. Bu namaz bu namazdır. Hazreti Ebu Derda Hazretlerine soruyorlar. Diyorlar ki ya Ebu Derda, sen ki Allah Resulü Aleyhisselam dostuydun, arkadaşıydın, onunla çok zaman geçirdin. Bir de Resulü Ekrem Aleyhisselam derdi ki ya Ebu Derda sen sual sor. Senin sorduğun sualler çok hikmetli. Yani çok hikmetli sorular soruyorsun. Sen devamlı bana soru sor derdi. Allah-u Teala da öyle bir ilim verdi. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra Şam'da diyor, Şam mescidinde diyor iki yüz elli tane, iki yüz yetmiş tane ilim halakası kurulurdu. Hepsi de Ebu Derda'nın müderrisliği, yani müderrisi olduğu ilim halka, halkalardı. Yani onca alim yetiştirmiş. Onca ulema yetiştirmiş ki zaten kendisi de ilimde deniz deryaydı. Soruyorlar, diyorlar ki ya Ebu Derda sen nasıl namaz kılarsın? Diyor ki evvela ben tadili erkan üzerine abdest alırım. Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bize nasıl göstermiş ise acele etmeden, acele etmeden yavaş yavaş abdestimi alırım. Bizim gibi değil o bizler vallahi bile yani haşa huzurunuzdan sizi tenzih ederim de kendimi kastediyorum. Mahsus sıçanı gibiyiz. Hemen gidiyoruz, aha Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Yani Bismillah diyoruz, Rahmanirrahim'de abdesti bitirmiş oluyoruz. Diyor ben evvela tadili erkan üzerine abdestimi alırım. Ondan sonra namaz kılacak yere diyor giderim diyor, otururum diyor. Biraz Allahu Teala Celle Celaluhu'nun yaratmış olduğu nimetleri üzerine tefekkür ederim. Tefekkür ederim. Yani Allahu Teala Celle Celaluhu esmaların tecellisi, Allahu Teala Celle Celaluhu'nun büyüklüğü e, karşısında ne yaparım? Biraz tefekkür ederim. Ondan sonra diyor Kabe'yi karşıma alırım. Kabe'yi karşıma alırım. Cenneti sağıma alırım, cehennemi ise soluma alırım.
Azrail aleyhisselam ise ensemdedir. Bu kılmış olduğum namaz son namazımmış gibi. Yani selam verdiğim zaman ruhumu teslim edeceğim. Bitecek her şey. O şekilde namaz kılarım. Bak o şekilde namaz kılarım. Yani böyle bir namazı hangimiz kılıyor kardeşler? Ne yazık ki de yani gerçekler acıdır kardeşler. Bizim durumumuz vallahi bu. Vallahi. Vallahi. Yani namaza duruyoruz. Bedenimiz namazda ama aklımız nerelerde nerelerde. Kimin iki kızında, kimin iki oğlunda, kimin iki eşinde, kimin iki annesinde, kimin iki babasında, kimin iki arabasında, kimin iki bilmem yatında, kimin iki bilmem katında. E bu namazda ne hayır görecek? Hiçbir hayır görmez. İşte mübarek Ebu Derda Hazretleri öyle diyor. Diyor ben Azrail'i arkama koyarım. Yani selam verdiğim anda tamam ruhumu kabz edecek, alacak, bitti. Her şey bitti. O şekilde, o şekilde diyor namazı diyor kılarım. Ondan sonra elimi açarım diyor gözyaşıyla derim ki ya Rabbi bu kılmış olduğun namazdan hoşnut oldun mu olmadın mı? Korkuyla ümit arasında gidip gelirim diyor. Bakın korkuyla ümit arasında gidip gelir mi? Hangimiz şu anda böyleyiz kardeşler?